Merhaba sevgili arkadaşlar, size yeni bir video hazırladım. Videomuzda Tofaşlarda bu silecek kollarının dönüşlerde tekrar otomatik atmaması ile ilgili bir söktüm baktım parça değiştirmeden ne yapabiliriz diye arızayı bulduk. Şimdi bu normalde şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bunu önce şu kısmı, şu korna kısmını sökmemiz lazım. Bunun için arkada 4 tane vidası var. Şu vidalar, arkada yerleri var burada. Buradan tornavidayla ters taraftan sökebiliyorsunuz. Söktükten sonra ortasında bir civata var. Şu civata. Bu civatayı da çıkartıyorsunuz. Şu an direksiyon boşa çıktı. Göstereyim bir saniye. Boşa çıktıktan sonra da sadece yapmanız gereken şey şu. Eğer tırnağı sağlamsa şu gedikli kısmı aşağıya bakacak. Bu şekilde bakacak. Bu da direksiyonumuzun arkasındaki şöyle bir sivri yer var bakın. Şurada sivri bir yer var. Bu da şu deliğe denk gelecek. Bu şekilde oturtturuyoruz. Eğer ki denk gelmiyorsa, yani şu mekanizma geride kalıyorsa altta kelepçesi var burada. Kelepçeyi gevşetiyorsunuz. Mekanizmayı yukarıya doğru, yani direksiyona doğru kaydırıyorsunuz. Tekrardan kelepçeyi geri sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra da takıp tekrardan kullanabilirsiniz. Şimdi ben montajını yaptıktan sonra bir test yapacağım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, direksiyonumuzu taktık. Şu vidayı iyi sıkmaya özen gösterin. Allah muhafaza direksiyon gevşemesin yolda giderken falan. Şimdi sinyalimizi yaktım. Kontağımızı da açayım. Evet, gördüğünüz gibi şu an sorunsuz çalışıyor. Sorunuz olursa bununla ilgili yanıtlayabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz.